Bu potanın şekillenmesi seninle olan şahsi tartışmalarından dolayı oldu pota. Bu pota normalde şöyle söyleyeyim, Survivor'ın son iki haftasına çıkabilecek bir potaydı bu.
Evet, aynen.
Sen bunu öne aldın abi. Ama bir şey fark etmiyor.
Bir şey fark etmez herhalde. Aynen.
Şu anda bir şey fark etmiyor.
Olan Berna'ya olacak diyorsun.
Ha, işte bu olay Berna'nın durumunu
Belki. Bir.
netleştirmedi. Ogeday var, Tuğçe var, sen varsın. Yani belli bir başlı isimler bunlar yani. Öyle eften püften isimler değil.
Ama şimdi söylemem gerekirse, gerekirse çok da heyecanlı bir pota.
Hem takımın geleceği için hem de bundan sonraki eee, potansiyelin ne olduğunu öğrenmek için iyi bir pota bence.
Bundan sonraki her pota inan bana çok zorlu, çok çekişmeli ve ne olacağı ya da takım için mi hiç belli olmuyor.
Hiç belli değil abi artık.